Herkese merhaba. Evet, biliyorsunuz 125 cc kullanıyorum şu an motor. Arkadaş 350'lik bir makine aldı. Onu da test etme fırsatım oldu, geldi. Hani ben de büyük bir makineye geçmeyi düşünüyorum. Bu da Çin malı bir makine. Hani bilmeden şey yapmak istemedim, geçmek istemedim. Arkadaşı da davet ettim, sağ olsun geldi.
Geliriz.
Böyle yan yana koyduk, beraber turlar attık, denedik. O 350'lik bir makine, bu 125'lik bir makine. Denedik, koltuğuna baktım, sürüşüne baktım, frenlerine baktım. Gayet güzel. Yani bunu sattıktan sonra tercih eder miyim? Edebilirim. Oturduğum zaman bundan daha rahat bir oturumu var. 350'lik olmasına rağmen ben oturduğum zaman ayaklarım yere değiyor arkadaşlar. Şimdi bu kaskımız düşer mi bilmiyorum da. Düşüyor mu? Evet, bak. Şuraya bakın. 350'lik bir makine, oturma pozisyonuna bakın. Ayaklarım rahatlıkla yere değiyor. Şimdi diğerinde deneyeceğim size bak. Gayet büyük, geniş koltuğu çok rahat.
Anahtarını vereyim.
Gayet büyük, koltuğu çok rahat bakın. Şu anahtarsız çalıştırmaya bitiyorum ya. Çalışması yine benimki gibi çirkin. Çalışması biraz çirkin. Şöyle şöyle ne yapalım? Şuna koyalım. Evet. Gayet bunu da rahat kullanabiliyorum. Şehir içinde
Arka ayaklık havada. Kapandı.
gayet rahat kullanabildiğim bir makine. Evet. Evet, frenleri o makineden biraz daha fazla. Ama bu ara dönüşleri falan şehir içinde gayet bak mesafe çok güzel. Dengesi motorun çok güzel. Yani her makineyle böyle bu şekilde dönemezsiniz. Yani bir denge bozukluğu olur. Oturumu benimkinden biraz daha şey, ayaklarım toplanıyor, onu söyleyeyim. Böyle baktığın zaman ayaklarım burada toplanıyor. Şimdi onu da göstereceğim size. Genel olarak ama baktığında kısa boyluların tercih edebileceği bir büyük bir makine. Genelde en büyük problem zaten budur. Yani ben kendimden bildiğim için 1.74 boy var. Hani X-Max de vardı bende. Kullanmak çok zor oluyordu. Herhalde artçı aldığın zaman arkana trafikte gidemiyorsun. Yavaşladığın zaman bir denge kaybın oluyor. Bunun ayakların yere rahat değdiği için onda problem yaşamıyorsunuz. Bak 350'lik makine, ayak boyunu gördünüz. Bakın şimdi buna. 125'lik ayaklarım Yere biraz daha zor değiyor. Bak şimdi ayaktan indiriyorum. Bindim.
Bu da tamamıyla sele yüksekliğiyle alakalı.
Aynen bak.
İndirmek bile ayaklıktan sıkıntı yaşadın.
Ayaklarım bak indirirken bile sıkıntı. 125'lik küçük bir makine olduğu halde ayaklarım yere zor değiyor. Ama hafif olduğu için çok problem yaşamıyorsunuz. Bu makine 350'lik olsa bu makine bu yükseklikte kullanmak çok zor. Hele de arkaya birini aldığınız zaman daha çok zorlanırsınız. Rakam olarak baktığın zaman bu makine 130 bin civarı, o makine 180-190 bin civarı. O bantlarda arada gidiyor. Yani eğer uzun süre bineceğim diyorsanız, hani bana hız da lazım, gaz bastığında gitsin diyorsan o makineyi tercih edebilirsin. Ama bana hız lazım değil, yavaş yavaş giderim biraz da az yaksın diyorsan. Şimdi bu 1 lira yakar. Bu 1,5 liradan aşağı yakmaz. Onu söyleyeyim yani yakıt olarak biraz fazla. Belki 1,5'tan da hani kullanım performansına bağlı 1,5'tan da daha fazla yakabilir. Selesi bunun daha rahat, kesinlikle yumuşak, daha dokunuşlu. Bu biraz daha hani şey, daha sert. Daha kaliteli görünüyor ama biraz daha sert. Onu söyleyeyim size. Motor hani şey olarak markalara çok takılmayın arkadaşlar. Biniciyseniz markalara çok takılmayın. Binen arkadaşlarınız varsa sorun. Önerileri alın. Bu makine binilir mi? İlla bir markaya kilitlenmeyin. Zaten motor piyasası şu an çok kötü. Yani bulunmayan makinelerin peşine gidip işte 50 lira 60 lira hava parası vermeye gerek yok. Ya siz biniciyseniz bu işlerin peşine düşmeyin. Kullanıcılardan dinleyin, izleyin, yorumları alın. Yani 350'lik bir makine alacaksın. 190 lira olacak. Abi daha ne istiyorsun ya? Sıfır bir makine yani. Gerek yok ki. Yani ya da 125'lik bir makine alacaksın. Abi burada 130 lira vereceksin, alacaksın. ABS, TCS her şey var. Yani illa hava parası vermene gerek yok. Markalara takılmayın. Yani biraz inceleyin, araştırın. Zaten hani motor piyasası da böyle bu şekilde yola gelir. Yani siz illa bir markanın peşine düştüğünüz sürece biz bu noktalardan devam ederiz yani. Bu markaları da değerlendirin. Direkt kötü notlar vermeyin. Evet amcacığım, bir şey mi söyleyeceksin?
Yok, bir şey söylemeyeceğim. Yani şöyle bakınca iki motorda segmentinde bana sorarsan gayet başarılı motorlar.
Ya bak, SYM zaten eski bir marka, bizim ülkede tutmuyor ama çok yabancı ülkelerde çok tutan bir motor. Yani öyle şikayeti olan bir motor değil. RKS bizim ülkeye yeni girmiş. Yeni dediğim yani 2-3 senesinden fazla ve çok aşırı.
Daha fazlası var.
Yani bugün girdiğin zaman RKS ilanlarına çok fazla bir motor olduğunu görüyorsun. Servis ağı da artmaya başladı. Bazılarında sıkıntıları var evet ama bunlar her zaman olacak. Yavaş yavaş düzelecek şeyler. Yani gün geçtikçe bunları insanlar kullandıkça servis ağı artacak, satış ağı artacak. Her şey daha daha çok düzelecek. Yani baktığınızda öyle şeylere kilitlenmeyin. Benim söylemek istediğim şey, bir kullanıcı, eğer satıcı değilsen, kullanıcısıysan, yani motorları beğendiysen Bir küçük bir araştırma, kullanan bir arkadaşının arkadaşı vardır. Sor, test etme imkanın varsa git test et. Bu motorlar öyle yabana atılacak motorlar değil arkadaşlar. Yani benim söylemek istediğim size şu. Markaya takılmayın. İlla marka işte Honda, Yamaha markası işte illa o olsun deyip 50 lira 60 lira hava parası vermez. İkisini de kullandım. Honda'm da var, Yamaha'm da oldu her zaman. Ama yani bu makinelere de bence bir hak verin.
Kesinlikle.
Kullanmadan direkt aa Çin malı o binilir mi? O şöyle olur mu? Çin malı alınır mı? Kafasına girmeyin. Çok paranız varsa zaten verin alın arkadaşlar. Kimseye bir şey demiyoruz. Ama yoksa biniciyseniz güzel güçlü bir makine almak istiyorum diyorsun. Abi 190 bin lira 350 cc bir makine yani 190-200. Aa, ikinci elde belki bulursun 190 lira ama ya bindiğin zaman gerçekten o hissiyatı hissedersin bak, gazlarsın bak. X-Max'ten hızlı gidiyor. X-Max 250'den X-Max 250'den hızlı gidiyor.
Aşırı hızlı.
SM 300 da vardı bende. Ondan da hızlı gidiyor. Yani son sürat çok hızlı değil. 150 civarları. 150-155. Bunda da 117. 117. Bunun 300'lüğünde de son sürat böyle 140-145 o civarlarında. Yani son sürat bu makinelerde çok fazla yok. Ama ara hızlanma olsun, işte ağırlık, denge falan hepsinde kesinlikle tavsiye ederim. Şehirde kullanılacak bir makina. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.